Önce makineyi boşaltayım mı?
Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karnıyarık yapacağız.
Malzemeler.
İftara karnıyarık yapacağız arkadaşlar. Annem malzemesini, iç harcını hazırladı. Şöyle göstereyim. Hazırladı. Patlıcanları da şey yapıyor, pişiriyor. Ben de anneme yardım edeceğim. Şöyle kamerayı sabitleyip yardım edeceğim. Ne yapayım anne?
Bilmiyorsun ki kamerayı çevir.
Ay, gözüküyor ben. Evet arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz. Yani kıymaları kes. Annem şuralarını kesiyor. Ben de içine yayıyorum kıymayı. <laughs> Bu kadar yeter mi anne?
Biraz daha ekleyebilirsin.
Tamam. İçerisinde ne var anne? Kıyma var, biber var, domates, soğan.
Soğan, domates, baharatlar.
Bir de birkaç baharat varmış arkadaşlar.
Salça.
Arkadaşlar bir yandan da orucum. Bir de bu arada çok güzel bir video geliyor. Oruç vlog geliyor. Tamam mı? Ha? Evet arkadaşlar, hemen şunları yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 7. Bir tane daha şey geliyor. 8 tane oldu. 8 tane oldu. Şunların içini açalım. Ha. Direkt kırt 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 açıldı arkadaşlar. Şunların içini yarıyoruz önce. Şimdi kıymalardan alacağım. Ay. Ha, o elim yandı. <laughs> Sıcakmış. Tabii sıcak olur çünkü yeni çıktı arkadaşlar. Şimdi annem çıkardı. Gayet güzel görünüyor. Ay. Diğerini de yapalım.
Evet arkadaşlar, şunları yaptık. Şimdi fırına süreceğiz. Arkadaşlar üstüne şöyle soğandan hemen küçük küçük koyduk aralarına. Şimdi fırına süreceğiz. Dışarıdaki fırına mı anne, içerideki mi? Şuradaki malzemeleri hemen çıkaralım. Hemen çıkardım arkadaşlar. Annem bir sos döktü. Salçayla su herhalde.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, hemen bunu hemen bir fırına sürelim. Ayarlarını yapalım. 2, 3. Aşağı mı anne?
Hı hı.
Kaç derece anne?
20 dakika.
Bu dakika mı doğru?
Evet, 20 dakika. Max'a getirebiliriz. 15 dakika yeterli bunun için. Maksimum. En fazla 20.
5 dakikada ısınsın yani. Evet arkadaşlar, şunu alalım, içindekileri göster.
20 dakikada pişer veririz.
Evet arkadaşlar, akşam iftarımıza hazırlıyoruz. Yani kısacası.
Afiyet olsun.
Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz.